Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Su yalıtımı binaların dayanıklılığını ve ömrünü uzatan en önemli uygulamalardan biri. Ancak yalıtımda sadece yöntem değil, kullanılan ürünler de büyük rol oynuyor. Peki su yalıtımı ürünleri nelerdir ve hangi alanlarda kullanılır?
Su yalıtımı bir binanın en kritik koruma katmanıdır. Su yalıtım ürünleri temellerden bodrum duvarlarına, ıslak hacimlerden teras ve çatılara, balkonlardan havuzlara kadar suyun girebileceği tüm noktalarda kullanılır. Hatta seramik altı, perde beton, su deposu gibi özel alanlar için de farklı formülasyonlarla su yalıtımcıları devrededir. Klasik membranlar genellikle rulo halinde serilir ve ek yerleri ısıtılarak kaynakla birleştirilir. Bu ek yerleri zamanla açılabilir ve sızıntıya sebep olabilir. Likit sürme izolasyon ürünleri ise yüzeye fırça, rulo veya püskürtme ile uygulanır ve kuruduğunda tamamen ek yersiz bütün bir tabaka oluşturur. Bu sayede karmaşık detaylarda, boru çıkışlarında veya düzensiz yüzeylerde yüksek sızdırmazlık performansı elde edilir.
Su yalıtım çeşitleri kullanılacak alanın özelliklerine göre farklılık gösterir ve buna uygun olarak seçilir.
Su yalıtım çeşitleri çimento esaslı, akrilik esaslı, poliüretan, poliürea ve epoksi bazlı su yalıtım ürünleri bulunmaktadır. Her biri farklı ihtiyaçlar için tasarlanmıştır. Örneğin çimento esaslılar seramik altı ve negatif su basıncı alanlarında, poliüretanlar teras ve ıslak hacimlerde, poliürea sistemler ise köprü, endüstriyel çatı gibi ağır şartlarda tercih edilmektedir. Önce yüzeye yüksek yapışma gücüne sahip su geçirmez bir kaplama uygulanır. Ardından üzerine özel formüllü kaymaz katman eklenir. Birçok üründe bu iki özellik aynı sistem içinde çözülmektedir. Yani hem suyun yüzeye işlemesini önlüyor hem de ıslak veya yağlı yüzeylerde kayma riskini ortadan kaldırıyor. Özellikle havuz kenarları, endüstriyel mutfaklar ve otopark rampaları için bu çözüm çok önemli. Zemin boyası seçerken sadece rengine bakmak büyük hata olur. Yüksek dayanıklılık, boyanın darbelere, aşınmaya ve kimyasallara karşı dirençli olmasını sağlar. Yapışma gücü boyanın zeminden kalkmamasını garanti eder. Yüzey tipi ise doğru ürünün seçilmesi için kritik. Beton, asfalt, seramik veya metal yüzeylerde farklı formülasyon gerekir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.